Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü kanalıma kitaplarımı anlatacağım. Bu Dedektif Rakon kitabım. Bu da Ateş Elektrikçi kitabım. Bu da itfaiyeci kitabım. Bu da futbolcu kitabım. Bu da dinozorlu kitabım. Bu da papağancık kitabım. Bu da benim kuzucuk kitabım. Bu da en sevdiğim Peygamberimizin kitabı. Beni desteklerseniz, bana duaları unutmazsanız teşekkür ederim. Güle güle.